Ya kızım sen şimdi benim gözlerimi niye kapattın?
Ya hayatım sana sürprizim var diyorum ya. Ben şimdi alt kata inip geleceğim. Sakın ha gözlerini açmıyorsun, tamam mı?
Peki peki tamam.
Hadi söz ver bak, açmıyorsun.
Tamam kızım söz ya.
<laughs>
Alo.
Alo Mertcan, neredesin oğlum ya?
Benim kızın evdeyim oğlum.
Ne? Senin kız mı? Oğlum o sana yol vermemiş miydi?
Ya yok oğlum. Annesi olacak o çatlak kadın kızın kafasını doldurmuş.
Vay uyanık karı. Ne demiş?
Ya işte bu çocuğu gözüm tutmadı. Seni kullanıyor, koparıyor.
Bak bak bak.
Ben anneyim hissederim falan demiş.
İlk başta dinledi tabii annesini. Hata olduğunu anladı. Sonra pişman oldu, öyle mi?
Aynen. Aynen öyle kardeşim. Şu benim 300K'lık kredi kartı borcu var ya. Onu ona ödeteyim. Bu sefer yolu ben vereceğim.
Aşkım.
Kapat kapat, ben seni arayacağım. Aşkım.
Aşkım hazır mısın?
Hazırım hayatım.
Çok heyecanlandım. Hadi 3, 2, 1.
Bunlar kim hayatım?
Tanıştırayım aşkım, annemle babam. Doğum günüm ya.
Bugün sen çok gençsin yavrum.
Tanışırsınız diye.